Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir testnetle yine karşınızdayız. Ton ekosisteminin ve NFT Marketplace projesi NFTON arkadaşlar testnetini bugün sizlere anlatacağım. Bununla ilgili tabii ki daha detaylı bilgiyi NFT10'un arkadaşlar web sayfasında yine inceleyebilirsiniz. Burada Medium hesapları var, Telegram grupları var. Bunları yine inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bir tane NFT üreteceğiz. Yani mint diyeceğiz. Bu projeyi de yine MetaMask cüzdanımızda Rinkeby test ağıyla gerçekleştiriyor olacağız. MetaMask'ımı şöyle açtığımda şurada arkadaşlar Rinkeby test ağını açabiliyorum. Biliyorsunuz daha öncesinde Rinkeby test musluğundan bahsetmiştim. Yine oradan da arkadaşlar test Ethereum'unuzu alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Faucet Rinkeby'den de arkadaşlar buradan test tokeninizi alabilirsiniz. Nasıl alacağınızı bundan önce göstermiştim. Bundan önceki videomda. Yine şöyle kısaca anlatayım. Tweet kısmına tıkladığınızda Twitter'ınız açılıyor. Twitter'ınızda arkadaşlar şurada 0x000 olan kısma mevcut cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Kopyalıyorsunuz. Mevcut cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve tweetle diyorsunuz. Tweetledikten sonra paylaşmış olduğunuz arkadaşlar tweet'in tweet bağlantısını kopyalıyorsunuz ve geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından 8 saatlik, 1 günlük, 3 günlük olmak üzere Ethereum alıyorsunuz. Ama ben görmüş olduğunuz için 3 günlük aldığım için 62 saat sonra ancak isteyebilirim. Onun için şu an isteyemiyorum ama siz bu şekilde isteyebilirsiniz. Anında da gönderiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi buraya geldik. Ethereum'umuzu da aldık. Ne yapacağız? Buradaki arkadaşlar öncelikle platforma bağlanıyoruz. Şöyle hemen giriş yapalım. Görmüş olduğunuz üzere MetaMask cüzdanım açıldı ve bağlanma işlemini gerçekleştirdim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar burada bir profil belirleyeceğiz. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. İşte mesela atıyorum Murtgit. Buraya kendinizle ilgili bir şeyler yazabilirsiniz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Varsa işte linkinizi koyun. Sosyal medyalarınızı buraya paylaşabilirsiniz gibi. Tamam mı? Resim falan istiyorsanız eklersiniz ama çok önemi yok. Confirm diyorsunuz ve üyelik işlemini aslında gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Tamam mı? Üyelik işlemini gerçekleştirdikten sonra Create kısmına tıklıyorsunuz ve buraya arkadaşlar şuradaki Create Single NFT kısmına tıklıyoruz. Burada arkadaşlar JPG, PNG, GIF, SVG, MP4 ve Web M olmak üzere arkadaşlar 40 MB büyüklüğünde bir resim, video, müzik, ses dosyası, tamam mı? Ya da işte 3 boyutlu bir model resmi buraya koyuyoruz. Benim hazır, tamam mı, şablonum. Aldım bunu buraya koydum. Ve buraya arkadaşlar işte atıyorum 3, 5 Ethereum. Tamam mı? Bakın şuradan Ethereum seçin. Ton da seçebilirsiniz ama ton almanız gerekiyor. Test musluğundan. Gerek yok. Buradan Ethereum'u seçin. Tamam mı? Burada 1 ile 100 arasında bir değer. Yüzdelik veriyorsunuz. Buraya isim yazıyorsunuz. İşte biri coin mi dedi? Biri coin mi dedi? NFT. Bunu alacağız sonradan. Başka birisininkini de alacağız. Siz de benimkini de alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Collection kısmına NFT 10 markette listeleneceğini belirtiyoruz. Bunlara bir şey yazmanıza gerek yok. Create diyoruz. Evet, create dedikten sonra please wait a bit diyor. Birazcık bekliyoruz. Cüzdan onayımız gelecek. Geldi. Burada görmüş olduğunuz üzere test Ethereum tokenimiz vardı. Buradan fee ücretini ödüyoruz. Evet. O ilk onayım verildi. İkinci Ethereum onayımı veriyorum cüzdanıma. Bu da onaylandı. Son bir imza veriyorum. Bakın şu şekilde gelebilir, kalabilirsiniz. Şuraya tıklarsanız imza butonu aktif olacaktır. Tamam mı? Ve NFT'm görmüş olduğunuz üzere hazırlandı. Şimdi buradaki NFT'mizi oluşturduk. Yani mintledik diyebiliriz. Tamam mı? Burada istiyorsanız burada oluşturmuş olduğunuz NFT'yi sell deyip Ethereum'dan fiyatını değiştirebilirsiniz. Complete listing diyoruz. İmza atıyoruz. Yine. Tamam, şu an attım, koydum Ethereum fiyatını. Dilerseniz buradaki NFT'nizi arkadaşlar listeden çıkartabilirsiniz. Daha düşük bir fiyata düşürebilirsiniz. Bunları da istiyorsanız yapabilirsiniz. Cancel listing derseniz listeden çıkartırsınız. Tabi A hatası verdi ama denersiniz. Tamam mı? Onun dışında yine markete geliyoruz. Evet, markette listeli olan arkadaşlar NFT'lerde görmüş olduğunuz üzere burada var. Benim koymuş olduğum şeyler burada. Mesela Kripto Baba adında bir arkadaşımız, muhtemelen kripto ile ilgilenen bir kardeşimiz buraya koymuş ama ton fiyatına koymuş. Şimdi ben buna buy desem benim ton almam lazım.
Yani uğraş dur. Gerek yok. Bunu bu şekilde yapmayın. Ethereum yapın ki daha rahat bir şekilde alım satım yapalım. Mesela bakın şu güzel bir Ethereum'a koymuş. Black Dog mesela. Gelirim. Ethereum olduğu için alabilirim rahat bir şekilde. Bu da herhalde şeye koymamış. Satışa koymamış herhalde. Buradan bulacaksınız. Hep herkes tona koymuş yani işte. Bir tona bile koyan var ya. Doğa mesela diye bir şey paylaşımı var. 1,5 Ethereum. Buy now diyorsunuz. Bir de buradan NFT satın alıyoruz. Neyle? Elimizde zaten Rinkeby musluğundan almış olduğumuz yaklaşık 18 Ethereum vardı. Bol bol harcayabilirsiniz. Tamam mı? Buradaki NFT'yi bu şekilde alıyorsunuz. Yine cüzdanınıza gelen onayları veriyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz üzere aldım. Şimdi ben mesela bu NFT'yi aldım. Bir profil dediğimde bu kişinin kendi profilini görebilirim. Şimdi kendi profilime şöyle geleyim. Evet, görmüş olduğunuz üzere kendi NFT'm burada, satışta almış olduğum NFT de burada. Yani burada birkaç tane NFT alın. Küçük miktarda olanları da alabilirsiniz. Hani o size kalmış bir şey. Yani işte mesela Sunset'e gelin, yine buradan Buy Now deyin. Alın yani, hani oluşturun, siz de oluşturun, birden fazla da oluşturabilirsiniz. Çok çok fazla abartıya kaçmadan yani 5'i geçmeyin. Bir tane iki tane de yeterli ama 5'i geçmeyin. Amaç yani burada sonuçta işlem yapmak. Tamam mı arkadaşlar? Bilginiz olsun. Bu şekilde arkadaşlar alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere 3 tane NFT'm var. Daha bir tanesi de satılmayı bekliyor. Bunu bu şekilde gerçekleştirmeniz gerekiyor. Market kısmından da dediğim gibi NFT almayı unutmayın. Ama Ton'u nasıl, hani Ton Wallet var. Bunu gösterebilirim size ama test musluğundan almak ve buradan onu satın almak nasıl olacak onu bilmiyorum. Şöyle bir kontrat Ethereum olarak gözüküyor. Muhtemelen Ethereum. Bakın alım şeyi de çıkmıyor, yani ekranı da çıkmıyor. Ton kısmını bilmiyorum. Onun için dediğim gibi Ethereum üzerinden arkadaşlar satış verin ve Ethereum üzerinden bu NFT projelerinden bir iki tane alın. Ama tabii ki önceliğiniz kendi NFT'nizi de oluşturmak olsun. Bilginiz olsun. Bugün NFT 10 yani NFTon projesinin testnetine katıldık. Hem katıldık hem de bir NFT nasıl oluşturulur bunları da gözlemlemiş olduk. Dediğim gibi bu tip projelerde bize NFT ödülü de verebilir, token ödülü de verir, airdrop'u da verilebilir, hiçbir şey de vermeyebilir. Ama hiçbir şey yapmadık ya da kazanamadık düşüncesinde olmayalım. Her zaman şunu söylüyorum. Biz bugün yine bir şey öğrendik. Bir NFT nasıl oluşturulur ve NFTon adında bir projenin oluşumunu bugün görmüş, gözlemlemiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar projeler oluşuyor. Bu şekilde ilerliyorlar. Daha küçük küçük kitleler oluyor. Ondan sonra bir airdrop yapıyorlar. Tabii mainnet'e falan geçiyorlar. Bir anda oluyor 50-60 bin Telegram grupları falan filan derken büyüyorlar. Borsalara geçiyorlar ondan sonra gibi adımlarla devam ediyorlar. Biz de en başındayken, daha bu projeler en başındayken, hatalarının bol olduğu dönemlerdeyken test ediyoruz. Ve ilerleyen dönemlerde de ödüller olması durumunda bu ödülleri de arkadaşlar umarım kazanıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.